Bir düzenin dönüşmesi için ya büyük bir musibet olur, insanların tamamının bizzat hayatına dokunacak kadar büyük bir bela gelir bulur bir, veyahut da mucize insanlar, peygamberler gönderilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir avuç insanla bunu dönüştürmeyi sağlamıştır. Dünyanın o süper güçlerine mukavemet edecek ve onların ayaklarının altındaki koltuğu paçalarından tutarak çekip alabilecek o kadroyu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yetiştirmeyi başardı. Dünyanın en fazla arkeolojik araştırmalarının yapıldığı bölge bu Mezopotamya denilen Irak, Suriye bu bölgedir. Bütün oryantalistlerin içinden çıkamadıkları bir soru var. Bu bölge dinler bahçesi. Zerdüştlükten Hristiyanlığın belli kollarına kadar. Nasıl oldu da 20-30 yıllık bir din burayı Müslümanlaştırdı? Büyük bir ihtimalle çok büyük katliamlar, yıkımlar, efendim tarumarlar olması lazım. Hiçbir arkeolojik kazı, hiçbir arkeolojik araştırma bunu doğrulamıyor. Burada herhangi bir katliam, efendim bir yıkım, bir yangın, hiçbir şey yok. Bu toplum Irak, Suriye bu bölge, Ürdün yani Arabistan'ın kuzeyine kadarki bölge çok kısa zamanda ve çok hızlı bir şekilde Müslüman olmuş, dönüşmüş ve inanılmaz derecede medeniyetin temel taşlarını oluşturabilecek çalışmalara, faaliyetlere yataklık yapmış. Bu nedir abi? Bana İslam'ın mucizesini, peygamberin mucizesi o sahabeydi. Kimle fethetti buraları? Ebu Ubeyde bin Cerrah'la. Kudüs fethedildiği dönemde Hazreti Ömer geliyor. Ebu Ubeyde bin Cerrah diyor ki bizi evine götür. Bizi evinde niye ağırlamıyorsun? Ümmetin emini Ebu Ubeyde bin Cerrah. Muazzam üstü bir insan. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesi, talebesi, onun elinin emeği ve ısrarla evine götürmediğini görünce iyice işkilleniyor Hazreti Ömer. Çünkü çok özel bir sistem kurmuştu. Valilerin kıyafetlerini bile kontrol ediyordu giderken gelirken. Servetlerindeki çoğalmayı, eksilmeyi bizzat gözetliyordu Hazreti Ömer. Ama Ebu Ubeyde'den bunu beklemez yani. Bizi niye evinde ağırlamıyorsun? Bizi evine götür diyor en son. Ey Ubeyde, bizi evinde ağır. Bir götürüyor ki o dünyanın belki de en büyük zenginliklerinin bulunduğu bölgeyi fetheden adamın evi dediğin yer sadece bir odadan ibaret. Sadece içi ot doldurulmuş bir yatak var. Evi dediği yer böyle bir yer yani. Ebu Ubeyde askerlerini bir yeri fethediyor. Orada Müslümanlaşmalarını sağlıyor ve şehrin dışına kuruyor kolonileri. Emsar diyorlar zaten. Hani emsar dediğin şeyler aslında askeri şehirlenmelerdir. Hani Küfe'yi kurdu diyoruz ya biz. Küfe'yi şehir kurdu da askeri bir şehirdir orası aslında. Garnizondur orası. Garnizon şehirlerdir. Niye? Çünkü bu askerler bu halkın içerisine girerler tamamı. O özellikle Mezopotamya'nın yeşilliği, zenginliği çölden gelmiş bu insanlar. Bunların başlarını döndürür, yoldan çıkartır, gelmeye, bizi oradan yoldan çıkmamıza sebep olan amaçları kaybederiz korkusu. Şimdi bu insanlar dünyayı değiştirdiler. Evet değiştirdiler. 2000 yıllık Sasan İmparatorluğu'nu paramparça ettiler. Bunlar yaptılar işte. Onun için diyorum yani her sistem adaleti telkin eder. Bugün dünyada küçük bir tarikatından büyük küresel dinlerine kadar hepsinin vaadi dünyayı adil bir yere çevirmek, değil mi? Kardeşlik, eşitlik. Peki bunların hangisinin doğru olduğuna kanaat edeceğiz? Neyi belirleyecek? Bunu iddia eden insanların kişisel yaşamları. Bugün alemi İslam için de aynı şey geçerli yani. Kişisel hayatında Ebu Ubeyde bin Cerrah hassasiyetiyle yaşayan insanlar, orucu özümsemiş insanlar, namazla namazlaşmış insanlar eğer böyle bir iddiada bulunurlarsa bunlara teslim edilir. Çünkü dünya ile ilişkileri yok, irtibatları yok yani. Bu bölgenin İslamlaşmasının arkasındaki şey bu. Şimdi sorunun cevabı orada yani. Sen de adalet diyorsun ama belli bir yere geldikten sonra sistem seni de içine alıyor ve sen de onun bir parçası oluyorsun. Bakıyorsun ki aslında aşağıdan bağırırken çok kötüydü ama burada güzel bir yaşam varmış yani. Buna önüne geçmenin yolu budur. Öncesinde gerçekten kişisel olarak nefsani arzularından arınmayı başarmış ve eğitilmiş insanlar. İşte Ebu Ubeyde bin Cerrahlar ve ilk dönem sahabeleri. Ve bu bölgede hiç başları dönmüyor. Dünyayı alabildiğine ayrıntısıyla bilecek ama dünya ile en ufak bir ilişkisi, alakası olmamayı da başarabilecek bir iradesi olacak. Bu işte bu insanı bir gün yetiştirdiğimizde dünya bir gün değişmeye hazır demektir. Çok da gerekmiyor yani, böyle çok fazla insana ihtiyaç yok yani. Böyle insanlar yetiştirmemiz lazım. Hani adam vakıflarda, böyle İslami vakıflarda sahabe hayatları dinleyerek yetişiyor ama Ankara'ya gidiyor, bir görev alıyor. Çok iyi bir maaş, altına bir araba, sekreter filan, başı dönüyor. O irade terbiyesi onlara mukavemet edecek düzeyde olmuyor yani. Hani bir hikaye anlatıyorlar ya, adam kadı yetiştiriyor sürekli hocanın biri. Her gönderdiği talebeyle ilgili olumsuz bazı şeyler, haberler geliyor. Rüşvet alıyor, işte siyasilerle çok çarpık ilişkileri var vesaire. Bunu da sürekli en yakın talebesiyle dertleşiyor yani. İşte görüyor musun falanca da gitti, o da bozuldu. Sonra gel zaman git zaman mecburen bir şekilde o en yakın talebesi de görev almak durumunda kalıyor. Onunla ilgili de bazı şeyler gelmeye başlıyor bu sefer. Beraber oturup konuştuğu talebesiyle, yani bazı yanlış işleriyle dair haberler geliyor. Rüşvet alıyor vesaire diye. Bir gün hocayı ziyarete geliyor. Hoca bununla ilgili şeyleri duymuş. Bu da hocanın duyduğunu biliyor. Uzun uzun başkalarıyla alakalı baş başa konuşmuşlar. Onu da biliyor, hatırlıyor. Bir sessiz bakışıyorlar önce hocayla. Sonra diyor ki üstadım hiç bana öyle bakma, 10.000 dinara kadar direndim diyor. Burada konuşuyorduk evet benden önceki talebeleri ama öyle kolay değilmiş. Yani öyle kolay da değilmiş açılan imkanlar, bize sunulan imkanlar öyle basit imkanlar değilmiş. Yani bir yaşanmış bir hadise anlattı geçen bir abimiz. Bir valiye bir yemek ısmarlıyorlar bir yerde. Valiyi çok iyi ağırlıyorlar filan. Hazine arazisini imara açması söyleniyor. Kendisinden isteniyor ve kendisine de oradan çok iyi iki tane daire teklif ediliyor. Tabii vali ortalığı yakıyor, yıkıyor. Ya, bu yakın zamanda yaşanmış bir olay yani. Böyle bir şey olur mu? Böyle nasıl sen böyle bir terbiyesizlik yaparsın? Ben de ne gördün de bunu teklif ediyorsun filan. Müteahhiti böyle paralıyor, gönderiyor. Sonra müteahhit bir süre sonra şeyi fazlalaştırıyor. 3 daire, 5 daire belli bir miktar para ve bazı kamu şeyleri de üstleniyor. Bu da çok zayıf düşüren bir şeydir yani. Hani sayın valim, Bak bu şehirde şu şu eksikler var, onları da yapacağım diyor. Sonra vali bizzat dönemin başbakanını arıyor. Diyor ki bana burada teklif edilen şey benim irademi zorlamaya başladı. Öncesinde adamı kovdum. İkincisinde bağırdım çağırdım. Ama şu anda öyle bir duruma geldi ki ben artık buna karşı koymakta zorlanıyorum. Benim yerimi değiştirin diyor. O işte o irade kolay bir irade değil yani. Onun için arkadaşlar İslam önce namaz sonra oruç diyor. Oruç nasıl adamı terbiye eder? Dünyanın servetine de sahip olsan, eğer ben oruç tutacaksam, eğer bir tas çorbayla iftar edeceksem çok bir şey için bir şey yapmama gerek yok yani. Adaleti sağlamak için mücadele ederim. O da Allah'ın emri olduğu için. Ben görevli bir askerim. Muhacirim, mücahidim ben. Böyle düşünür yani. Buradan başlamıyoruz biz işte. İslam'ın ideolojisini, İslam'ın bir ideolojisi de var. İslam ideoloji değil başka bir şey ama bir ideolojisi var sonuçta. İslam ideolojisini İslam'ın o engin, ariz ve amik olan yaşantısından önce bir insana vermeye çalışırsan o sadece o Medine'deki mümin olmayan Müslümanlar gibi İslam'ı savunur, çok iyi argümanlar üretir, çok büyük mücadeleler verir ama bir taraftan da İslam'ın emretmiş olduğu, idealize etmiş olduğu hayatı temsil edemez. En son öyle oluyor yani. Adam bakıyor, Ankara'ya gidiyor, gözü bulanıyor, başı dönüyor. Gördüğü şeyler karşısında beli bükülüyor. Bunların içerisinden, gözyaşları içerisinde iradesini zorlayan insanlar var. Çok büyük mücadele eden, çırpınan, gayret gösteren ve en sonunda yenik düştüğü için hüngür hüngür ağlayan insanlar var. Kimisi de bunun o girdabını bile yaşamadan o seylaplara kendini teslim edip kaybolup gidiyor. Sonra da bakıyorsun ya şunlar değişmesi lazım diyorsun. Çok rahat görüyorsun onları ya. Bu niye bunlar bu kadar rahat ya? Ya milli eğitimi değiştirmek çok büyük irade ister. Senin yerinden olmanı, bütün düzenin alt üst olmasını gerektirebilecek bir iradedir bu. Riske girmeyi gerektirir. O yüzden bakıyorsun yani en iyi bürokrasiye bile, o bakanlıktaki en iyi bürokrasiye bile adamı getirsen çok rahatsız olmuyor, senin gibi değil yani. Bir milletvekilinin sahip olduğu imkanları düşün yani. Bir belediye başkanına sunulan imkanları bir düşün. Ben bir yere konvoyla giden belediye başkanları biliyorum. Konvoyla giden. Sen şimdi bu adam orada kalmak için her şeyini veriyor ortaya. Çünkü o adam o makamdan indiği zaman kendi arabasını kendi kullanmak zorunda kalıyor. Park yeri aramak zorunda kalıyor. İstanbul'da arabasını park edecek ve bir iki işe yetişecek ve kendisine selam verilmeyecek, kimse kapısını çalmayacak, telefonla aramayacak. Ama bu adam konvoyla, bunun için iftira da atma, bak bunun için iftira atıyor demiyorum ama bunun için iftira atmak, ayak kaydırmak, arkadan vurmak, arkadan konuşmak filan, bunlar çok basitleşiyor yani. Bir var olma, yok olma mücadelesi veriyor. Çünkü belli bir standartı var. O standartı kaybettiğinde onun altı ölümden farksız. Yani fakir zaten alışık fakirliğe yani. Hani Minyeli Abdullah biliyorsunuz, ben hammallıktan geliyorum, hammallığa dönerim demişti. Hani bir nesli yetiştiren bir hikayedir. Bilirsiniz, izlemediyseniz izleyin. Hammallıktan geldim diyor, alırım ipimi hammallığa dönerim.
Bunu diyebilecek mi? Seni belediye başkanlığından alıyoruz. Eyvallah. Sıkıntı yok. Ama o düzeni de kurabilmen lazım yani. O adamı bir insan bir atmosfer içerisinde yetişir yani. İnsan sıvıdır yani. Hayat çalkalar insanı. Sen bana biraz katışırsın yani. İnsan insana siner. O ortamı inşa edeceksin. Bunu yaşayan insanları görecek. Yoksa eğer böyle olmazsa ister istemez o direnci kırılır yani. Halid bin Velid görevden alınıyor. Hazreti Ömer göreve gelir gelmez mühürü eline alır almaz Halid bin Velid'i görevden alıyor. Sıradan bir insana dönüşecek. Çıkıyor bir konuşma yapıyor. Konuşma uzuyor ve bir ihtiyar kalkıyor diyor ki ey komutan sen bir küçük bir veda konuşması yapmak üzere çıktın ama bu laf biraz uzadı diyor. Düşünebiliyor musun? Tüylerim diken diken olur ben bunu her hatırladığımda. Korkunç bir şey ya. Yani ben kendi ordumu kurayım. Medine'ye rağmen bir şeyler yapayım. Müslümansak yine Müslümanız kardeşim. Biz peygambere iman etmişiz. Yani beni görevden aldılar. Fitne yapayım. Yapamazsın ki. Halid onu görüyor sonuçta radıyallahu anh. Bir ihtiyar diyor ki bu konuşma uzadı ey Halid. Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne söylüyorsun? Vedalaşmaya geldin. Helalleş in aşağı diyor. Korkunç bir şey ya. Demek istediğim bu misali şunun için verdim. Sadece bir kişinin iradesi de yetmez. Böyle bir dünya cemaat oluşturacaksın. Başkası müsaade etmeyecek sana yani. Anlatabildim mi?